Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün Fas'ın hareketli Kazablanka şehrine sanal bir gezi yapıyoruz ve Apartotel Adagio Casablanca Premium City Center'a yerleşiyoruz. Birçok Müslüman gezgin için özel ihtiyaçlarımıza ve değerlerimize uygun konaklama yeri bulmak çok önemlidir. Öyleyse gelin bu apart oteli Müslüman misafirler için sıcak bir seçim haline getiren şeyin ne olduğuna bakalım. Uygun bölge. Kazablanka'nın kalbinde yer alan Adagio Premium mükemmel erişilebilirliğe sahiptir. Çok sayıda helal restorana, kafeye ve bakkallara yürüme mesafesinde olacaksınız, böylece diyet kısıtlamalarınıza uygun yiyecek ve malzemeleri kolayca bulabileceksiniz. Geniş ve konforlu daireler. Apart otel, yalnız seyahat edenler, çiftler ve aileler için mükemmel olan çeşitli büyüklükte daire seçenekleri sunmaktadır. Her dairede, istenirse kendi yemeğinizi hazırlayabileceğiniz iyi donanımlı bir mutfak bulunmaktadır. Bu özellikle belirli beslenme ihtiyaçları veya tercihleri olan kişiler için uygundur. Saygılı atmosfer. Adagio Premium'un personeli güler yüzlü ve profesyonel hizmetiyle tanınmaktadır. Müslüman misafirlere karşı anlayışlı ve hoşgörülü davranır, kültürel hassasiyetlere saygı gösterir ve gerektiğinde rehberlik yapar. İbadet olanakları. Apart otel bünyesinde özel bir mescit bulunmamakla birlikte, konukların namaz kılmaları için sessiz ve özel bir alan sağlanmaktadır. Bu düşünceli jest, kapsayıcılığa ve Müslüman uygulamalarına saygıya olan bağlılıklarını gösteriyor. Rahatlatıcı olanaklar. Kazablanka'yı keşfetmekte geçen bir günün ardından çatı terasında rahatlayın. Havuza serinletici bir dalış yapın, restoranda leziz bir yemeğin keyfini çıkarın ya da şehir manzarasını hayranlıkla izlerken bir fincan nane çayı eşliğinde rahatlayın. Çatı katının sakin ortamı, dinlenmek ve sevdiklerinizle kaliteli zaman geçirmek için mükemmeldir. Genel izlenim. Apartotel Adagio Casablanca Premium City Center, Müslüman gezginler için konforlu ve rahat bir konaklama imkanı sunmaktadır. Geniş daireleri, merkezi konumu ve saygılı atmosferi, Kazablanka'da evinden uzakta bir ev arayanlar için burayı mükemmel bir seçim haline getiriyor. İşte bu incelemenin sonuna geldik. Videonun altındaki açıklamadaki linkten otel hakkında daha fazla bilgi alabilirsiniz.